Merhaba arkadaşlar. Yorgun bir günle başlıyorum sizinle bugün bu videoyu yapmaya. Mikrofonumu unutmuşum, o yüzden devamını evde çekeceğiz arkadaşlar. Çok soru var. Bugün onlara yanıt vereceğiz. Beni yine evinize misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ee, beni evinize misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzu açık havada çekmeyi düşünüyordum. Hem biraz spor yaptım sabahleyin, hem gezerken kameramı da yanıma almıştım. Yani daha doğrusu kamera çantamı da yanıma almıştım. Açık havada bir video yapmak istedim sohbet videosu olarak ama mikrofonlarımı unutmuştum ve çok fazla gürültü vardı. O nedenle eve gelip bir sohbet videosu hazırlamak istedim. Sabah saat ona geliyor. Yani şu anda saat dokuz buçuk buraya göre. Türkiye'de muhtemelen yani bir saat ileride olduğu için Türkiye on buçuk falandır. Arkadaşlar e, çok fazla soru gelmeye başladı bu Ramazan ayı dolayısıyla e, oruç tutmayla ilgili olarak. Oruç tutmanın faydaları veyahut da bunu aleyhimize aleyh, nasıl çevirebiliriz, aleyhimizde nasıl olabilir diye soran bazı arkadaşlar var. E, madem ki konumuz açlıkla ilgili, madem ki e, Ramazan ayındayız, bununla ilgili bir sohbet yapmak istedim. Öncelikle bir bu konuyla ilgili çok e, önemli olabilecek bir iki tane gelen sorular, aklıma gelen sorulara cevap vermek istiyorum. E, Covid geçirmiş insanların e, ya da Covid olan insanların oruç tutup tutamayacaklarıyla alakalı olarak sorular geliyor. Yani bu konuda çok sık sorular geliyor. Soruların muhataplarına cevap verebiliyor, veriyorum olabildiğince, fakat bazen yetişmediğim de oluyor ya da gözden kaçırmış olduklarım oluyor. Çünkü ben e, sosyal medyayı çok iyi aktif kullanabilen bir insan değilim. Yani telefonlarım çok önemli olmasa yanıma bile almam. O nedenle bazen hani birileri hatırlatmazsa açıkçası e, neredeyse görmüyorum. Sıcak ilişkilerden yanayım kısacası, böyle diyelim. Neyse, başınızı ağrıtmayayım. Arkadaşlar, Covid geçirmiş bir insan oruç tutabilir mi? Bana göre tutamaz. Dini bir vecibeyi yerine getirdiği için hani bu konuda yorum yapmak çok doğru olur mu olmaz mı bilmiyorum ama biz bilim açısından baktığımız zaman oruç tutan bir insanın, daha doğrusu Covid geçirmiş ya da Covid olan bir insanın e, oruç tutması doğru değildir. Niye? E, hani orucun zararlı bir şey olduğunu söylemiyorum. Biraz sonra onun faydaları ile ilgili de e, konuşuruz. E, çok faydası var. E, Otofaji denen bir olgu var mesela. Ona değiniriz. Ee, kısacası arkadaşlar, Covid'in yani bu virüsün bizim vücudumuzda yaptığı en büyük etkilerden bir tanesi kanımızın koyulaşmasını sağlamasıdır. Yani kanı pıhtılaştırıyor. Kan pıhtılaştığından dolayı vücut, yani kan damarlarda rahat bir şekilde dolaşamadığından veyahut da daralmış damar bölgelerine denk geldiğinde tıkanma yarattığından bazı bölgelerin, bazı organlarımızın iflasına neden oluyor. Çoklu organ yetmezliğinden ölüyor çoğunlukla insanlar Covid geçirmiş ise eğer veyahut da geçirip atlatmışsa. O yüzden benim tavsiyem olabildiğince günlük bir aspirin almaktır. Yani kan sulandırıcı bir aspirin almak bir nebze olsun hani faydası olacaktır muhakkak. Tabii ki kanla ilgili problemi ya da kanı sıvı olan insanların bunu da kullanmasını tavsiye etmiyorum. Şimdi kan koyulaştığı için, pıhtılaştığı için akciğerde torbacıklara neden oluyor. Yeteri kadar hava girip bir şekilde oksijen içeri girip dışarı çıkamadığından dolayı orada torbacıklar oluşuyor. Nefes darlığına neden oluyor bu. Böylece nefesi kolaylaştıracak borular falan takılıyor insanlara. Tabii ki yavaş yavaş akciğer şişmeye başlıyor. Rahat bir şekilde nefes alamadığı için, nefes daraldığı için bu sefer kalbe baskı yapıyor. Kalp tabii ki görevini yeterince yerine getiremiyor. Çünkü pıhtılaşmış bir kanla uğraşması biraz daha zordur. Dolayısıyla bana kalırsa Covid geçirmiş veyahut da Covid olan bir insanın oruç tutması çok doğru değildir. Çoklu organ yetmezliğinden ölüyor genellikle insanlar. O yüzden otopsi de yapılmıyor zaten. Otopsi yapmak da yasak gerçi. Konumuz bu. Oruca gelince, yani bu orucu kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? Ee, biraz önce de dediğim gibi otofaji denen bir olgu var. Benim daha önceki klordioksit videosunda bahsettiğim işte bu yöntem bir Japon bilim adamınındır dediğim e, adamın Yoshinori Ohsumi. Evet, Yoshinori Ohsumi ismini şuralara bir yere yazarım. Bu Yoshinori Ohsumi, ben yabancı isimleri genellikle rahat okuyamıyorum. O yüzden kusuruma da bakmayın ama ismini şöyle bir yerlere yazarım altta falan.
E, oradan internetten isterseniz girip bakabilirsiniz. E, Japon bir biyolog, bir bilim insanı, e, Tokyo Üniversitesi ve Amerika'da Rockefeller Üniversitesi'nde e, çalışmış bir insandır. iki bin on altı yılında e, Nobel ödülü aldı. Fizyoloji ve tıp alanı üzerinde e, Nobel ödülü aldı. E, bu Nobel ödülünü almasının e, sebebi otofaji. Otofaji denen bu olguyu biz insanlara tanıtmasıdır. Otofaji nedir? E, kısacası yani kendi kendini yeme diyebiliriz. Şimdi ben o zor, yani okumaya da söylemeye de zorlandığım o yabancılar, yabancı isimleri kullandığım zaman belki anlamayacaksınız ama yani açılımı kendi kendini yeme denebilir. E, bu olguyu biz e, insanlara tanıttı. Yani lizozomlar ölü hücreleri yiyerek e, sindirirler. Böylece otofaji denen olgu oluşuyor. Şimdi otofaji aslında açlığa dayanan bir şeydir. Bazı doktorların kitapları var, ben de onları da okumuştum. Türk de var içlerinde. İşte otofaji yani aç kalarak gençleşmek, sağlıklı olmak, zayıflamak gibi bazı kitaplar yazıyorlar. Yazdılar, yazmışlar. Ben okudum bir iki tanesi. Çok da güzel kitaplar var. Şimdi isimleri aklımda değil ama zaten o aklımda olsa da reklam olurdu herhalde. O yüzden söylemek doğru olmazdı. Aç kalarak iyileşmek diyelim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, orucuz, Ramazan'dayız. Ramazan ayı da tabii ki mevsimine bağlı olarak saatleri işte sekiz saatle on altı saat, yirmi saate kadar çıkabiliyor bazen. Yani günün uzunluğuna bağlı, hangi mevsime denk geldiğine bağlı olarak. Bu sene herhalde çok fazla uzun olmasa gerek. Gerçi yaz ayına giriyoruz. Günler uzayacak, yani on dört on beş saat yine insanlar aç kalacak. Şimdi aç kaldığı zaman insanlar aslında bu otofaji vücuda kalori almamak üzerinedir. Yani bir oruç değildir aslına bakarsanız. İşte tam bu noktada bizim de şu anda üzerinde durduğumuz e, klordioksit, e, D M S O, gümüş suyu gibi bazı olgularla nasıl bunu lehimize çevireceğimizle ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar aç kaldığı zaman, yani daha doğrusu vücuduna kalori almadığı zaman ilk üç dört saat içerisinde kan şekeri düşmeye başlar. Bu kötü bir şey değildir yani. Ee, yine üç dört saat içerisinde kan insülin düzeyi düşmeye başlar. Yani bu da kötü bir şey değildir. Ee, insülin düzeyinin, yani kandaki insülin düzeyinin düşmesi çok güzel bir şeydir. Tabii ki dengeli yapılması gerekiyor. Bu bahsettiğim konu aç kalmakla ilgili değil sadece. Yani vücuda kalori almamakla alakalı. Çünkü e, bu açlık oruçları tarzında şeyler yapan insanlar genellikle su, kahve, çay ya da kalori değeri olmayan Affedersiniz. Kalori değeri olmayan, kalorisi olmayan şeyleri tüketebiliyorlar. Genellikle de su tüketiyorlar. Birçok kişi buna su orucu da diyor. on iki on dört saat kalori almadığınız zaman vücudumuzdaki şeker depoları tükenmeye başlar. Şeker depoları tükendiği için de metabolizma bu sefer yağ yakmaya başlar. Yani bunlar sıraya koyduğunuz zaman hepsi çok güzel şeyler aslında. Ama tabii ki dediğim gibi bu oruca dayalı bir e, sistem değil. Yani bu kalori almamak üzerine yapılan bir şey. Tabii ki açlık orucu, su orucu falan diyen bazı insanlar da var. on dört saatten sonra otofaji başlar. Yani ne olur? E, kendi kendini yeme dediğimiz izozomların ölü hücreleri yeme olayı ortaya çıkmaya başlar. on iki on dört saat sonra, yani daha doğrusu on dört saatten sonra sirtuinler aktif olarak gençlik hormonu dediğimiz somatotropin, evet, e, sirtuinler somatotropinleri salgılamaya başlar. İşte bu Japon bilim insanının e, bu noktada, yani bunu açıklaması ve bunu tespit etmesi üzerine iki bin on altı yılında e, Nobel ödülü aldı. Bu ne demektir? Vücudun kendi kendini yemesi, yani hücrelerin, izozomların ölü hücreleri sindirmesiyle ilgili bir durumdur. Peki bu nasıl yapılır? Genellikle on altı saati tavsiye ediyor. on altı saat vücudumuza herhangi bir şekilde kalori almadığımız zaman bu olgular oluşmaya başlıyor. Yani otofaji başlıyor. Bunu güçlendirmenin, hızlandırmanın, daha da faydalı bir hale getirmenin yöntemi de D M S O kullanmak. Yani D M S O'yu suyumuza katıp o suyu gün içerisinde tükettiğimiz zaman o ölü hücrelerin vücudumuzdan atılması, o toksinlerin vücudumuzdan atılması çok daha kolaylaşır. Zayıflama olgusu ortaya çıkar. Gençlik hormonu salgılanmaya başlar. Yani biz bu Ramazan ayı boyunca, bu otuz gün boyunca otofaji yaparsak altı yedi sene gençleşebiliriz. Bu gerçekten bu bilim insanının üç yüz seksen sekiz tane herhalde, üç yüz seksen sekiz miydi? Tam emin değilim. üç yüz seksen sekiz miydi? üç yüz yirmi sekiz miydi? Tam bilmiyorum. Tam şu anda rakam aklımda değil. Çünkü biliyorsunuz ben hazırlık yaparak ya da bir şeyler yazarak, çizerek genelde konuşmuyorum. Ama üç yüz küsür kişinin üzerinde yaptığı testlerde vardığı kesin sonuç bu. Zaten Nobel ödülü de aldırdı bu ona. Klordioksit kullanabiliriz. İşte ben bu klordioksit gazı olayını bu bilim insanından almıştım. Normal şartlarda dünya genelinde bir damla bir damla kullanıyorlarken bu arkadaş bilim insanı hocamız benim önceki videolarda gösterdiğim yine linklerini belki şuralara bir yere koyarım. Olmasa videolardan geriye doğru giderseniz klordioksit gazı nasıl yapılır videosunda gösterdiğim taktiği bu ondan öğrenmiştim. Ondan öğrenmiştim derken yani onu takip ettiğimden öğrenmiştim. Onun bir şeylerini okuyarak falan. E, o şekilde öğrenmiştim ve çok güzel sonuçlar alıyorum.
Şimdi adam tabii ki gün boyu Ramazan'da veyahut da oruçta olduğu gibi aç kalmamızı tavsiye etmiyor. Adam diyor ki uyumadan önce mesela diyor saat akşam yedi sekizden sonra, yani bir saat belirleyin, o saatten sonra hiçbir şey yemeyin diyor. E şimdi saat sekizde diyelim ki hiçbir şey yemedik. Sabah saat sekize kadar zaten on iki saat geçti. Yani uyusan uyanık olsan hiç fark etmez. E, on iki saat geçmiş oluyor. on iki saatin üstüne bir iki üç saat daha eklersek, yani on dört saat, on beş saati, on altı saati, dört saat daha eklersek, yani on dört saat daha, yani öğlene kadar hiçbir şey yemesek, öğlenleyin de tabii bu hiçbir şey yemediğimiz zaman da klordioksit ile beraber klordioksit gazlı su, hatta D M S O kullanırsak süreci hızlandırmış oluruz. Yani bu bizim eklediğimiz bir şey. Madem ki oruç yapıyoruz, madem ki e, otofaji denen olguyu e, vücudumuzda e, oluşturuyoruz, madem ki e, bazı hedeflerimiz var, o halde niye bu en güzeli olmasın? Niye suyumuz normal su olsun? Kahve içebiliyorsak içiyoruz. İçine biraz D M S O damlatabiliriz. Yani bir damla D M S O damlattığınız zaman e, o süreci iki katına çıkarmış oluyoruz. Yani bilim insanları, daha doğrusu doktorlar bu konuyla ilgili kitaplar yazıyor. Ve yazdıkları kitaplarda genellikle on sene gençleşmek, işte otuz gün aç kalın, otuz sene gençleşin, beş sene gençleşin tarzında kitaplar yapıyorlar. E biz bu süreci iki katına çıkarmış oluruz D M S O ve klordioksitle eğer otofaji yaparsak. Konumuz bu arkadaşlar. Ramazandayız. Bu Ramazan'ı lehimize çevirebiliriz. E madem ki oruç tutacağız, madem ki oruç tutan kardeşlerimiz var, o halde oruç tutarak sağlıklı da olalım biraz. Yani tabii ki bunu yaparken e, genellikle otuz gün bu oruç yapılıyor. Günde on altı saat hiçbir şey yemeden, o bir şeyler yediğin saatlerde de abartmadan. Yani <laughs> beş bin kalori, on bin kalori, ne bileyim işte kalori deposu olabilecek şekilde iftarlara gerek yok. Bazı insanlar var otuz gün boyunca bu orucu yapıyor. Yani kırk gün yapan insanlar var. Tabii ki on altı saat aç kalıp geri kalan zamanda çok hafif beslenerek, çok az kalori alarak. Su orucu dedikleri bir olgu var. Yani üç gün, yedi gün, on dört gün, yirmi bir gün hiçbir şey yemeden yaşayan insanlar var. Ölmüyorlar. Sadece su tüketiyorlar. İşte bu sadece su tüketen insanlar da D M S O ile birlikte bu suyu tüketirlerse çok güzel sonuçlara ulaşırlar. Bana katlandınız. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Yer yer böyle sohbet videolarının geleceğini zaten söylemiştim size. Yani araya zaman koyunca biraz acemileşiyorum. Elim ayağım birbirine karışıyor. Yani siz bu heyecanı anlayamazsınız. Çünkü siz oturuyorsunuz televizyonunuzun, telefonunuzun karşısında.
Şu anda bu konuşmaları dinliyorsunuz ama ben bu konuşmaları yaparken, yani şu kameranın karşısına oturduğum zaman en yani yirmi bin kişinin beni izlediğini bildiğim için tabii ki bu abone olanlar haliyle insan heyecanlanıyor, eli ayağı birbirine dolanıyor. Aslında bu kadar kekeleyen, bu kadar ı, u diyen bir insan olmamama rağmen, yani çok akıcı konuşurum, çok ikna edici bir kabiliyetim olduğunu, insanların benim sohbetimden zevk aldığını söyleyebilirim. Fakat işte maalesef sizin karşınıza geçince böyle heyecanlanıyorum. O yüzden arada uzun zamanlar olmamasını temenni ediyorum. Ee, olabildiğince her hafta bir yapım, bir sohbet videosu çekerim. Tabii ki bizim belli bir günümüz, belli bir saatimiz yok. Olabildiğince hafta sonlarını denk getirmeye çalışırım ki o insanların eve kapandığı, boş kaldığı o zamanlarda, çalışmadığı o zamanlarda izleyebilsinler. Fakat dediğim gibi ben belli bir periyodik, belli bir cetvelle çalışmıyorum. Ee, o yüzden herhangi bir gün ne zaman denk gelirsem hafta içerisinde bir gün bir sohbet videosu en azından ve bir tane de yapım videosu en azından. Daha fazla olabilir, daha eksik olmaması, olmayacağını ümit ediyorum. Yayınlarım. Beğenirseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Yani en azından o beğen butonuna basarsanız, paylaşırsanız çok memnun olurum. Ee, yorum yazarsanız, e, yani yorumlara sorular sorarsanız, istediğiniz bir şey olursa bana ulaşırsanız yardımcı olmaya, cevap vermeye çalışırım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Kimseyi böyle perişan etme Allah'ım, yeter.